Sokaklarda yaşıyoruz sayın sen Cumhurbaşkanı. Sen <laughs> Bugün gelmişim Erzurum Erzurum'dan, Dadaşlar Diyarı'ndan. 20 yıldır ceketin koydun seçtik Ceketin koydun, Ahmet Küçükler'i koydun, Mehmet Sekmen'i koydun. Ceket de onlar yani anladın mı? Ceket bile değil. Kravat inesini koydun seçtik seni. Ama sen bize ne yaptın? Sen bize ne yaptın? Söyle. Erzurum'un her yerini hapishanelerle kuşattın. 23 tane hapishane yaptın Erzurum'a. Abi. Abi 23 tane hapishane biz ne yapacağız Allah'ını seversen ya. Bugün geldim ha. Bugün geldim bu memlekete. İş için geldim, aşk için geldim. Bak sokakta yatacağım. Fark etmiyor işim, yani Erzurum'da anladın mı? Yok. Ne var? ne var abi ya? Erzurum'dan ne var? Hiçbir şey yok abi. Asgari ücreti 4250 yapmış. Adam sana veriyor 3000 lira. Bak evli, iki çocuk babası bir insanız biz yani anladın mı? Geldik ne yapalım abi? Bur bura olmadı buradan çıkacağız eski şeyler, eski şehir olmadı Bursa Bursa olmadı İzmir ne yapalım yani. İş için şehir şehir dolaşıyoruz. Şehir şehir dolaşıyoruz abi yani şimdi bilmiyorum ki bu adam bunu kale alır mı dinler mi anlar mı bilmiyorum yani anladın mı. Tok acın halinden bak, anlamaz abi şey anladın mı bak şey. bunların bizi anlamaz mümkün değil yani. Yani ne söylesek boş yani ha bu duvar var ya bak şu duvar var ya aynı onun gibi yani ha. Bak şu duvara söylüyorsun ondan da ses yok. Buraya söylüyorsun buradan da ses yok Anladım. Cebinde para olan adamın umrunda mı Burhan sokakta yatmış? Bak sokakta yatacağız ha. Burada söylüyorum yani. Bu, bugün sokakta yatacağız yani. Sokakta yatacağız otobüs duraklarında, hastanelerde fark etmez. Bugüne kadar hep sokaklarda yattık Sayın Cumhurbaşkanı. Sokaklar bizim yerimiz yani anladın mı? Oralara da mı el koyacaksınız? Oralardan da mı vergi kadevi alacaksınız? Ya, ne yapacaksın? Bugün kendimi gelip bu Ankara'da yakmışsam sen iki tane çocuğum içindir ha. Vallahi da billahi da yani. Artık ha buraya gelmiş yani ha. Geçmiş bile hatta yani boyumuzu da aşmış yani. 23 tane hapishane Erzurum ne yapacak abi ya? 400 bin nüfusu var ya. 23 tane hapishane yapmış. Her taraf hapishane. Oltu hapishane. Erzurum merkez hapishane. Kurasan hapishane. Adam her bulunduğu yere hapishane yapmış ya. Bile bir saçmalık olabilir mi ya? Allah'ım var duyda kardeş ya. Ne yapacağız biz 23 tane hapishaneyi? Ay i̇ki tane fabrika yapı gençler bak uyuşturucu içiler uyuşturucu herkes çekiyor. Herkes ruhunu şeytana teslim etmiş ya sen hele Allah diysen peygamber diysen icraat yok. İcraat yok yani Bekir da mı adaleti sağlayacaksın? Fark etmiyor ki dayı. Benim için ha sokak ha fark etmiyor ki dayı. Doğru söylenmeyen dilsiz şeytandır. Haksızlık karşısında sen dilsiz gelsin alsın dayı Ankara bizim bu saatten sonra. Böyle bir sistem olabilir mi ya? İlla dil boşanacaksın. Boş olacaksın ki ben sana yardım edeyim. Ben sana yardım edeyim. bırak kardeş. Ver. Sarayda var, sende var, herkeste var, Binali Yıldırım'da var, çuval çuval para versin ne olacak yani? O kadar yolunu bulmuş yani, biraz da biz bulak yani, nedir yani anladın mı? Paylaştı kardeş, tamam aldız, Allah bereket versin, indirdiz. Ben de sizin yerinizde olsam ben de indirirdim, o başka bir şey. Ama biraz da bize verin daha kardeş yani, öyle olur mu yani? Allah var yukarıda ya. Bu işler karşılıklı kardeş, al gülüm ver gülüm, anladın mı? Vereceksiniz kardeş, vermirmiş. Vallahi diyorum, o Kemal Kılıçdaroğlu sizi tahtınızdan eder vermezse. Mən sizə söyləyirəm bax. Heç kimsə bəyənməz o adamı, amma bu seçimlərdə o adam bizə şutingi basardı yani. Mən sizə söyləyirəm mən. Yani. Ele yok. 3 kuruşa 5 köfte dünyada hiçbir yerde yok yani anladın mı? Patlayacağım abi. 33 senedir Erzurum'da yaşıyorum. Ha bire bir şeyler olacak gibi anladın mı? Böyle limitte duruyor yani. Aha oldu bakır hiçbir şey olmuyor. Aha oldu bakır hiçbir şey olmuyor yani. Böyle gösterip gösterip geri çekiyor yani. Fareyi kediye göster geri çek. Göster geri çek yani anladın mı? Biz de alay ediyor yani. 2023 aha geldik. 2023'te bir sene kaldı. Ne değişecek? Aynı duvarlar, aynı insanlar. Bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın. La bin yıl dokunmayan yaşayan yılan herkese dokunur, dokunur. Uyanın, kafaz yok, kafaz. Bin yıl bir yılan yaşarsa hep bizi sokar. Anamızı ağlattınız ya. Kettiz verdiniz adama, verdiniz adama. La sokaklarda kaldık, daha nerede kalan kardeş? Daha ne olsun? Ya benim mülteciden ne farkım var ya? Ne farkın var la? Adam Suriye'den gelmiş, Afganistan'dan gelmiş. Ne farkın var la benim onda? Al Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı kimliği Vallahi taşıyoruz. Kilo, kilo al. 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 A, bu kimliğin bana ne heyri var kardeş? Söyleyin bir tanesi. Ne farkım var? Bir tanesi söylesin. Dersin ki kardeş senin gözlerin daha güzel. Aynı göz, aynı kaş, aynı ağız, aynı dil, aynı vicdan, aynı şeref, aynı namus, aynı haysiyet yani anladın mı? Sokaklarda kaldık ya. Sokaklarda kaldık. Böyle bir lanet bir şey olabilir mi ya? Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz lan biz. Biz bu vatana askerlik yapmışız ha. Ama sizin sayenizde sokaklarda yaşıyoruz. Allah sizin bir türlü belazi versin la. Benim vermiş zaten olup. Ankara sokaklarındayım, beklerim, anladın mı? Alayza gider, kralıza gider. Eyvallah. <laughs>